Buyurun.
Senin işin varsa sen git Seyfi. Yemek bitince ben seni ararım, gelip bizi alırsın.
Tamamdır babam, nasıl istersen. Haydi size iyi eğlenceler.
Ay, ay bir dakika Fazıl Bey. Ay, ay beni ateş bastı. Ben heyecanlanınca böyle oluyor biliyor musun?
Niye o kadar heyecanlandın? Merak etme. Hepsi hoş sohbet, iyi insanlardır.
Ya tabii öylelerdir ya. Senin ahbapların sonuçta da. Ama işte yani hepsi zengin, mal mülk sahibi insanlar ya. E benim geldiğim yer de belli. Beni hor görürler diye korkuyorum. O yüzden de stres, stres yaptım biraz.
Korkma, öyle insanlar değiller.
E madem öyle ben hanımlarını konağa çağırayım ha çaya. Ne dersin? Hem bir kaynaşma olur.
E orasını bilemem. İstersen önce bir bak bakalım. Kafanız uyuşacak mı? Ondan sonra karar verirsin.
Aman uyuşur ya. Niye uyuşmasın ki? Ay sen beni hiç tanımıyorsun. Ya benim yediden yetmişe herkes aram pek iyidir ha.
Tamam o zaman ben sana bırakıyorum. Girelim mi?
Hadi. Hadi. Ay. Ay.
Bizimki de tuvalete gitti gelmedi.
Gelir şimdi, gelir, gelir.
Ay kızartmayı çok seviyorum aslında. Gel gör ki kolesterolüm var, yiyemiyorum. Al benim için yer misin? Gençsin sen.
Ya aslında yemiştim ben ama neyse sizi kırmayayım.
Ah ah. Yemek yemezsen kolesterolün düşer. Ya ben ne yapayım? Romatizma denen illet beni yedi bitirdi. Ağrıdan sızıdan gece bir tehlikesiz uyku uyuyamıyorum Allah.
Ay Hayriş, duymadın mı sen? Hastaneye bir doktor gelmiş, romatizma hastalarını üç seansta iyi ediyormuş dediler.
Ay gerçekten mi? Yarın hemen randevu alayım, benim oğlan götürsün oraya. İyi olur inşallah.
İnşallah.
Hadi inşallah.
Sizi galiba bu yaşlı muhabbetleri sıktı.
Yok canım, olur mu öyle şey hiç? Aşk olsunuz yani. Ya insan hissettiği yaştadır değil mi? Biz hanımlarla çok iyi anlaştık.
Ha evet evet aynen. Madem içimiz genç, geceyi burada bitirmeyelim. Buradan hep beraber Sadabad'a gidelim. Ne dersiniz?
Ay ne iyi düşündünüz. Ay ne güzel şöyle müzik dinleriz, dans ederiz, içimizdeki kurtları dökeriz değil mi?
İlahi Elmas, ne dansı ne müziği. Sadabat dediğimiz yer arkadaşımızın çay bahçesi.
Çayı da çok güzeldir ama. Bir semaver çay söyleriz, keyifle de içeriz.
Bak orası öyle.
İyi, o da olur. O da olur. Çayı güzel diyorsunuz madem.
Ama geç kalmayalım. Benim tiroid hapımı almam lazım.
Kemal'cim, çok yedin yine. Ölç bakayım tansiyonun ne alemde.
Of Gülseren, iki lokma bir şey yedim, bir şey yoktur.
Ölç ölç.
Bak gayet normal işte, on üçe yedi.
Oh, oh çok iyi.
Allah'ım, benim bunların arasında ne işim var ya? Yemekte değil, hastane revirindeyiz sanki.